Afet bölgesinde çalışmalar devam ediyor. 3 ildeki can kaybı ne yazık ki 78 oldu. Selin en çok vurduğu Bozkurt'ta yaralar sarılıyor. Bozkurt Çarşısı temizlenmeye başladı. 24 muhabiri Melis Bakangöz ve kameraman Uğur Tüney ilk günden bu yana sel bölgesinde takipteler. İzlenimlerini şimdi bize aktaracaklar.
Selin en çok vurduğu noktada Bozkurt Meydanı'ndayız ve işte biz ilk geldiğimiz gün 60'tan fazla ne yazık ki hayatını kaybeden kişinin olduğu bu Bozkurt'ta meydanda çok fazlasıyla çamur vardı. Şimdi işte bu noktada artık temizleme çalışmalarını görebiliyoruz. Öyle ki özellikle iş yerlerine jandarma girdi. Geçtiğimiz günlerde Jandarma Genel Komutanlığı ekipleri girdi ve tek tek bu noktaları temizlediler. Tabii yaraların sarılması için iş makineleri de sürekli olarak çalışıyor ve burada balçığı temizlemeye çalışıyorlar. Buradaki çamuru temizlemeye çalışıyorlar. Gerçekten şu saatler itibariyle artık burada bu noktadaki durum düzelmeye başladı. En azından biz 5 gündür buradayız ve gözlemlerimiz o yönde. Çünkü gerçekten çok yoğun bir çamur vardı ve buradaki dükkanları biz göremeyecek durumdaydık. Bugün itibariyle artık buranın temizlenmesiyle birlikte tabii artık yavaş yavaş mahallede, ilçede ortaya çıkmaya başladı. Tabii bütün ekipler canla başla çalışıyorlar. Jandarma Genel Komutanlığı burada, polis ekipleri burada, itfaiye ekipleri burada. Farklı belediyelerin arama kurtarma çalışmalarında ekipler buradalar ve bu noktada canla başla çalışıyorlar. Tabii bir yandan da dükkanları görebiliyorsunuz. Dükkanların içi hala kötü durumda olanlar da var. Tabii temizleme çalışmaları son süratle devam ediyor. İşte burada da bir emlakçıyı biz görebildik az önce. Emlakçı ekranlarımıza geldi. Aynı zamanda tabii sürekli olarak da çalışmalar devam ediyor bu noktada. Şimdi de Bozkurt Meydan'dayız yine ve tabii farklı farklı yollarda burada 5 gün öncesine kadar dolaşmak mümkün değildi. Buraya basamıyorduk yerlere. Şu gün itibariyle artık yerlere basmaya başladık. Çamur biraz da olsa temizlenmeye başladı. Tabii arama çalışmaları da devam ediyor bu noktada. Bu nedenle de sürekli olarak jandarma ekipleri, polis ekipleri, itfaiye ekipleri, farklı sivil toplum kuruluşlarının, belediyelerin ekipleri bu noktada çalışmaya devam ediyorlar. Dediğimiz gibi Bozkurt'tayız. Selden en çok etkilenen yerdeyiz. 60'ın üzerinde ne yazık ki can kaybımız var. 5 gün öncesine kadar bu noktada o kadar çok çamur vardı ki sel nedeniyle bu noktada yürümek bile imkansızdı. Buradaki dükkanları göremiyorduk. Artık çarşı yavaş yavaş açılmaya başladı. Artık çarşı gün yüzüne çıkmaya başladı ve buradaki çamur da temizlenmeye başladı diyelim. Dediğimiz gibi Bozkurt'tayız ve burada yaralar sarılmaya çalışıyor. Devletin tüm ekipleri canla başla mücadele ediyorlar diyelim. Sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.